Evet, Coldwell Banker İmza Yalova.
Evet.
Biraz sizi tanıyalım.
Yusuf Yüce, bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. Yıllarımız inşaat arka planda çalışarak geçti. Şimdi bu saatten sonra da maviyi tanıdık. Dedik maviyle yola devam edelim ve imzamızı atalım.
Yola devam edelim. İyi. Dolayısıyla hani markayı, işi bir anlamda e, gördünüz.
Gördük. Yani düzgün ve dürüst, uzun vadede yapılacak bir iş.
Hı hı.
İnsanların kurumsala yönlendiği ve önümüzdeki dönemlerde de kurumsalın bayağı bir popüler olacağı bir izlenimi oluştu bize.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu yüzden biz dedik orada anlaşamadık ama burada yeni arkadaşlarla yeni bir oluşumla imza atıp devam edelim istedik.
Ye- yol yürüyelim. Güzel. Şimdi depremden sonra, deprem felaketinden sonra aslında törenini yaptığımız ilk ofisiniz ve Yalova'da doksan dokuz depreminden çok ciddi anlamda etkilendi.
Evet. Yaş.
Oradan ne kadar ders aldık bilmiyorum ama bundan sonra özellikle sizin gibi bölgelerde bu konuda çok hassas olmamız gerekiyor.
Şimdi, şimdi benim inşaat altyapım olduğu için doksan yılından beri ufak tefek yapsat yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani biz kalıpçısıyla, demircisiyle haşır neşir olmuş insanlarız.
Hı hı hı.
Yani imalat safhasını iyi bildiğimizden pazarlama safhasını da kendi çapımızda ufak tefek yapıyorduk ama profesyonel değildik.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi bu bilgimizi, inşaat bilgimizi pazarlama safhasında da daha detaylı anlatarak, insanları doğru yönlendirerek, uyararak başarılı bir çalışmayla yolum, yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Uyaracağız, doğru yöne yönlendireceğiz.
Dört tane arkadaşımız var bu arada. Düzgün insanlar.
Ekip olarak başlıyoruz.
Ekip olarak başlıyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Abide Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Merhabalar, Abide Aydeniz ben. Ee, bin dokuz yüz seksen iki Almanya doğumluyum. Karslıyız.
Onu bilmiyordum.
Ee, <laughs> biliyordunuz efendim.
<laughs> O zaman atlamışız, evet, evet,
<laughs> Unutmuş olabilirsiniz, evet.
Hemşeri yani.
Ee, hemşeriyiz, evet.
evet, evet.
Şimdi e, bizler de bu sektörün içerisinde yer alıyoruz yıllardır. Kısmet bugüneymiş. İnşallah bundan sonra Yusuf Bey'le ve diğer ekibimizle birlikte yolumuza devam edeceğiz inşallah. Coldwell Banker'la birlikte,
İmzayla.
Süper.
İmzayla birlikte. <laughs>
Ee, peki biz Coldwell Banker imzayı Yalova'da bir yıl sonra ve beş yıl sonra nerede göreceğiz?
İmzayı inşallah en kısa süre içerisinde ilk hedeflerimden bir tanesi bir on beş kişilik bir ekip yapıp sağlam, güvenilir, ne istediğini bilen, altyapısını iyi kurduğumuz bir ofis planlıyorum.
Hı hı.
Bir sene içerisinde de inşallah derecelere girmeye hak kazanan, bölgede böyle ufak tefek şampiyonlukları olan bir ofis olmayı planlıyoruz inşallah.
Hı hı. Yarışan bir ofis olacak o zaman.
İnşallah, evet.
Bir ar- araya bir şey söyleyebilirim.
Rekabette
Hı hı, tabii.
Yalova sanayi bakımından şu anda İstanbul'un taşınacağı bölge Kılıç Sanayisi.
Hı hı.
Geleceği açık bir yer.
Hı hı.
Hem konut olarak hem de sanayi bölgesi olarak.
Hı hı. Biz Yalova Avrasya'da bir yatırım yaptık. Biz de bir yatırım yaptık.
Evet.
Orada beş bin metre bir sanayi arsamız var. Ve oranın geleceğinin gerçekten çok iyi olacağını gördüğümüz için kendimiz de yatırım yaptık.
Evet, evet.
Ben buradan da yani orası şu anda Gebze ta Dilovası'na kadar dolmuş durumda. Bursa'ya yakınlığı, İstanbul'a yakınlığından dolayı Yalova'nın sanayi bölgesi olarak çok ama çok gelişeceğini ben düşünüyorum.
Tabii o doğru.
Hı hı.
Biz de o tespiti yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Yani zaten ben orada Çiftlikköy'de inşaat yaptığım için Kılıç Sanayisi'nde hatta görüşmelerimiz de oldu bizim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani o bölgeyi iyi biliyorum.
O bölge üzerinde bir ağırlıklı çalışmamız olacak.
O zaman biz orada sadece konuta odaklanmayacağız.
Sanayi.
Bununla birlikte özellikle sanayiye, endüstriyel gayrimenkule de odaklanacağız.
Tabii tabii. Sanayi ağırlıklı. Evet.
Çok iyi.
Tabii tabii tabii.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Coldwell Banker ailesine teşekkür ediyoruz. Bizi aranıza kabul ettiğiniz için çok mutluyuz.
Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah sizin desteklerinizle, bizim de
Evet.
Estağfurullah.
sahada çalışmamızla başarılı bir şeyler yapacağız.
İnşallah.
MasterTürk ekibini çok seviyorum. Tüm ekibi canlı gönülden e, tebrik ediyorum ve gerçekten burada olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.